Son zamanlarda Instagram ve TikTok gibi sosyal medya platformlarında nişan, kına ve düğün organizasyonları büyük ilgi görmeye başladı. Kişisel zevklere göre hazırlanan konseptler evlilik hayali kuran çiftler tarafından yoğun ilgi görüyor. Geleneksel kına ve düğün eğlencesi kültürü günümüz teknolojisi ile değişmeye başladı. Türkiye genelinde çiftler tarafından yoğun ilgi gören düğün organizasyonları Şanlıurfa'da da ilgi görmeye başladı. İsteğe göre ev ortamında veya düğün salonunda yaklaşık 3 saatlik bir süreyle hazırlanan düğün konseptinin fiyatı ortalama göre değişiyor. Urfanatik TV mikrofonda konuşan Sevda Ural, vatandaşlar nişan, kına, düğün organizasyonlarıyla kalmayıp sünnet düğünlerinde ve doğum günlerinde de gösterişli konseptler tercih ettiklerini söyledi.
Çiftlerimizin isteklerine göre, çiftlerimiz bize istedikleri konsepti atıyorlar. Biz o konseptlere göre elimizdeki malzemelerle en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yapım sürecinden sizlere bahsedeyim. Yapım sürecinde malzemelerimizi getiriyoruz. Birçok arkadaşlarımız var. Severek bu işi yapıyoruz. Eğlenerek, aynı zamanda da özenerek yeni ürünlerimizle, ürünlerimiz hepsi yeni bir şekilde konseptlerimizi ortaya çıkartmaya çalışıyoruz. Yapım süreci eğlenceli oluyor. Konseptlerimizi belirliyoruz, tasarlıyoruz ve gelip düğün salonlarımızda arka plan şeklinde yapmaya çalışıyoruz. Peki. Konseptten konsepte göre değişiyor. Bazı konseptler 2-3 saatimizi alırken bazı konseptler 1 saatimizi alıyor ama en fazla dediğim gibi 3 saatimizi alıyor. Konseptin şeysine, detaylarına göre. Giriş yolu yapıyoruz, gelin panosu yapıyoruz, arka plan. Dediğim gibi 3 saat, max 3 saatte bitiriyoruz. Yine bizler evde yapan söz nişanlara 3000 TL'den başlayıp konseptlere göre fiyatlarımız değişiyor. Ev daha uygun oluyor bizler için ama düğün salonunda konseptin ağırlığına göre fiyat ağırlığımız değişiyor. Sosyal medyanın tabii ki de etkisi var. Çünkü etkileşim alarak biliyorsunuz ki çağımız teknoloji çağı. Artık Instagram, Twitter, Facebook, TikTok gibi mecralarda kendimizi paylaşıp, insanların beğenisini alarak, insanların bizi paylaşarak etkileşimimiz gayet güzel oluyor. Şöyle, tabii ki de arada aksilikler oluyor, malzemelerde sıkıntı çıkabiliyor. Sonra düğün zamanı çocuklar var. Biliyorsunuz ki Urfa'da çocuk nüfusu da çok fazla. Çocuklar çiçekleri almaya çalışıyor, ampulleri patlatıyor. Şimdiye kadar çok büyük bir aksilikle karşılaşmadık. Dediğim gibi bunlar da ufak tefek şeyler. Çiftlerimiz artık düğün ekonomik nedenlerle çok pahalı biliyorsunuz. Bizler bu işe girerken gençlerin yanında daha uygun bir fiyata, daha şık konseptlerle unutulmaz günlerini daha unutulmaz kılmak için içeri girdik, işin içine girdik ve güzel.